Selamlar, bu dersimizde H T M L elementlerinin çerçeve özelliğini göreceğiz ve hemen dersimize geçelim. Evet, new folder diyerek yine hemen geliyorum burada C S S border diyorum. Evet, yine new file deyip index nokta H T M L dedikten sonra yapımı kuruyorum ve dersimize geçiş yapalım. Hemen yine stil taglerimi açtım. Bu tagleri açtıktan sonra bir div elementine yine C S S vermeyi görelim. Şimdi burada gelip div elementimizi oluşturuyorum. Yine arkadaşlar buna bir genişlik verelim. iki yüz piksel. Yükseklik verelim iki yüz piksel. Bir de background color verebiliriz. Background color şuradan şöyle bir background'ı olsun. Evet, ne yapıyorduk biz buna border dedikten sonra genelde ben şöyle bir şey yapıyordum. Bir piksel solid deyip bırakıyordum. Genelde biz bunu yapıyorduk. Hadi gelin şu haliyle bir beraber bir görelim. Evet, buraya gelmiş oldu. Şimdi biz bu bir piksel solid diyoruz ama çerçevede bunlar ne demek hiçbir zaman görmedik. Ne olduğunu ben size henüz anlatmadım. Gelin beraber öncelikle bir bunu bir işleyelim. Şimdi arkadaşlar yorum satırı olarak border dedikten sonra biz üç tane parametre verebiliriz. Bunlardan birincisi tabii ki genişliği. Biz buraya gelelim, width diyelim. Yani border'ımızın kalınlığını vermiş olduk. Çerçevenin kalınlığı nedir? Genelde ben bir piksel olarak veriyorum. on piksel derseniz on piksellik bir kalınlık vermiş olursunuz. Bayağı kalın bir çerçeve yapmış oluruz. Gelin beraber bir görelim. Bakın çerçevemizin kalınlığı artmış oldu. Tekrar ben bunu bir piksele çekiyorum. İkinci özellik nedir? Burada solid diye belirttiğim özellik stil arkadaşlar. Yani border'ımızın hangi stilde olacak? Kesikli çizgilerden oluşabilir, üç boyutlu bir görüntüye sahip olabilir. Genelde böyle işte ben solid kullanıyorum. Düz bir çizgi şeklinde de olabilir. Üçüncü parametre ise color. Yani nedir? Rengidir. Ben yani hiçbir şey vermezseniz default'ta siyah olarak tanımlı. Bir piksel solid geldik buraya. R G B olarak da verebilirsiniz. Hex code olarak da verebilirsiniz. İstediğiniz gibi zaten renkleri biliyorsunuz, verebilirsiniz. Buraya geldim, blue dedim. Bu şekilde yazabilirsiniz. Artık ne oldu? Benim border'ım maviye dönmüş olacak. Evet, burada mavi görünüyor ama sizde tabii ekranda görünmeyebilir. O yüzden şu bir pikseli on piksel yapalım. Yine kalınlaştıralım ve net bir şekilde görünsün. Evet, bakın çerçevemiz mavi olarak gelmiş oldu.
Şimdi burada şunlar çok net. Renk tamam, zaten renkleri biliyorsunuz. Kalınlık tamam. Burada bir pikselden istediğiniz kadar büyütebilerek bunu yazabilirsiniz. İsterseniz yüz piksel yazabilirsiniz. Ancak bu stil dediğimiz şey nedir? Gelin beraber bir onu görelim. Bakın şimdi border style dediğiniz zaman border ayrıca, yani bu şekilde belirtmek zorunda değilsiniz illaki üç parametre olarak. Border style diyerek stil özelliğini ayrıca belirtmek istediğinizi düşünelim. Burada bir sürü stil özelliği çıkıyor. Bunları tek tek gelin bir deneyelim. Örneğin bunu verdik. Dash dedik. Dash neymiş? Gelin beraber bir bakalım. Arkadaşlar kesikli çizgidir. Gördüğünüz gibi kesikli çizgi olarak, yani düz bir çizgi değil de solid neydi? Düz bir çizgiydi. Biz burada solid olarak verdik ama peşinden border style'da özellikle belirttiğimiz için buradaki değeri aldı. Yani şu değerin herhangi bir önemi kalmadı. Çünkü kodlarımızı yukarıdan aşağıya doğru okuyarak geliyor. Tamam, biz önce border'ımızı solid olarak tanımladık ama sonra geldik burada değiştirdik. Değiştirdiğimiz için değiştirdiği halini almış oldu. Hatta kafa karıştırıyorsa bu, bunu buradan kaldırabiliriz. Bu şekilde border style özelliğini ayrıca belirtmiş olduk. Tamam, bunu değiştirelim. Bunun ne olduğunu gördük. Neymiş? Kesikli çizgiymiş. Gelelim. Şunu yapalım arkadaşlar. Dot diyelim. Dot da nedir? E, noktalı olacak. Nedir? Nokta demektir zaten. Noktalı olarak geldi arkadaşlar. Bakın. Evet, değiştirebiliriz. Hepsine tek tek bakalım. Nasıl bir görüntüye sahip olacağız? Double dersek çift çizgi, zaten isminden anlaşılıyor. Double. Double dediğimiz için çift çizgi haline gelecektir. Gördüğünüz gibi üst üste iki farklı çizgiyle bir çerçeve elde etmiş olduk. Bunun dışında ne vardı? Yine devamında bakalım. Groove diye bir özelliğimiz var. Hemen neymiş? Gelin beraber görelim. Böyle bakın geçişli bir çerçeve elde etti bize. Yani dışarıdan içeriye doğru farklı bir geçiş elde ederek bir çerçeve elde etmiş oluyorsunuz. Yine devam ediyorum. Hidden dersek arkadaşlar gizleyecek, yani herhangi bir çerçeve vermeyecek. Inherit, initial bunları geçiyoruz. Sonra göreceğiz. Inset. Evet, artık üç boyutlu çerçevelere geçiş yapmış olduk. Bakın yani üç boyutlu daha farklı. Burada buralar biraz daha lacivert. Diğer taraflar işte içeriye daha doğru daha keskin. Burada tabii renkleri değiştirirseniz daha e, net bir çerçeve olduğunu göreceksiniz. Yine devam edelim. Inset'i sildik. Devamında outset var. Buna bakalım. Burada tahmin edebileceğiniz gibi tam tersi oldu. Alt taraf biraz daha koyu, üst taraf biraz daha açık olmuş oldu. Devam edelim. Başka ne vardı? Inset'i gördük, outset'i gördük. None dersek bir çerçeve vermeyecek. Buna bakalım. Evet, yine bu diğerinden farklı olarak belirli yerlerinde, alt tarafta içerilerde birazcık daha farklı. Burada dışarılarda biraz daha farklı. Bu şekilde bir çerçeve elde etmiş olduk.
Başka var mı? Bir de tabii ki en çok kullandığımız ne var arkadaşlar? Solid var. Ben yani genelde en çok kullanılan yüzde seksen, yüzde doksan solid kullanılıyor. Solid de bu şekilde düz çizgi anlamına geliyordu. Evet. Border bu. Bunun dışında biz bu çerçeveyi illaki dört köşeye vermek zorunda mıyız? Hayır. Ne yapabiliriz? Border on piksel blue dedik ya. Bu şekilde demek yerine örneğin border tire top diyebilirsiniz. Bunu dersek ne oldu? Yine on piksel solid blue olsun arkadaşlar. Sadece elementimizin üst tarafına border top dediğimiz için üst tarafına bir çerçeve ver demiş olduk. Sadece üst tarafa verdi. Peki sadece sol tarafa vermek istiyorsam border left diyeceğim. Border left dedikten sonra sadece sol tarafa bir border vermiş olduk. Sadece sağ tarafa vermek istiyorsam border right diyeceğim. Bu sefer de ne olacak? Sadece sağ tarafa bir border vermiş oldum. Ve yine alt tarafa bir border vermek istiyorsak border tabii ki ne diyeceğiz? Bottom diyeceğiz. Bunu dedikten sonra da sadece alt tarafa bunu vermiş olduk. İkisine birden veremez miyiz? Tabii ki verebiliriz. Border bottom dedik. Bir de border top diyelim. Hem üstte hem alta vermek isteyelim. Bunu da yine aynı şekilde on piksel solid. Hadi bunu da rengini değiştirelim. Maviydi. Bu sefer de yellow olsun. Görüldüğü gibi üst tarafta sarı, alt tarafta mavi olacak şekilde bir rengimiz oluşmuş oldu. Yine tabii sola sağa istediğiniz kadar bunları verebilirsiniz. Devam edelim. Son olarak bir de göreceğimiz şey şu olacak arkadaşlar. Border dedikten sonra şimdi on piksel solid blue olsun. Zaten şu on piksel biraz fazla. Bunu biraz daha düşürebiliriz. üç piksel diyelim. Bakalım üç pikselde nasıl olacak? Evet, üç pikselde yine biraz siz görmekte zorlanabilirsiniz. beş piksel yapalım. beş piksel dediğimizde evet, net bir görüntü buraya gelmiş oldu. Şu köşeleri biraz daha kıvrımlı olmasını isteyebilirsiniz. Yani sivri ama siz bunların kıvrımlı olmasını isteyebilirsiniz. Bunun için de şöyle bir özelliğimiz var. Border dedikten sonra radius diyorsunuz. Gelip buraya mesela üç piksel diyelim. üç piksellik bir ovallik oluşturacaktır. Köşeler birazcık daha sivrilikten daha ovalliğe geçti. Bunu da yine net görebilmek adına şöyle yapalım isterseniz. Buraya on piksel dediğimizde çok daha net görünecektir. Bakın köşelerde hafif bir kıvrım oluştu. Bunu daha da mı artırmak istiyorsunuz? Daha net mi görünmesini istiyorsunuz? altı piksel diyelim. Evet, köşeler biraz daha oval. Yani eski sivriliğindense birazcık daha orayı törpülemiş oluyorsunuz. Border radius da buydu. Evet, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde margin yani dış boşluk vermeyi öğreneceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.